Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere aparatımın kenarlarına nasıl zikzak yaptığımı göstereceğim. Ben bu iplerimi fular modelimde kullanacağım renklerin sayısına göre ayarlıyorum. Fularımda 3 ton ip kullanacağım için 3 renkle, eğer 2 renk kullanmış olsaydım sadece 2 renkle zikzak yapmaya devam edecektim. Ben sizlere 2 adet yaparak gösterdim. Modelimiz bu şekilde alacak. Gördüğünüz gibi aynı şekilde etrafını tamamen bitireceğiz. Ben aparattaki motifime hep sol taraftan devam ediyorum. Çünkü sağ tarafta bıraktığım ip dolanmaması için. Şimdi petrol yeşili, yeşil ve turkuaz mavisi yaptık. Turkuaz yeşili, turkuaz mavisi de diyebilirsiniz. Şimdi tekrar petrol yeşili ipimle devam ediyorum. İpimi aparatımın üstüne koyuyorum. Gördüğünüz gibi iğnemden ipimi iki kez dolayarak düğüm atıyorum. Şimdi boş bir düğüm daha atıyorum. İpimin tam yanına, düğümümün tam yanına. Ufak bırakmış olduğum ipin üzerine gördüğünüz gibi sabitlemek için bu şekilde alacak. Şimdi aynı şu bırakmış olduğum ipin üzerine 2 adet zürafa yapacağım. Zürafalarınızı sıkı yapın. Şu şekilde yaptık. Şimdi ipimizi geriye alarak ilk yapmış olduğumuz zürafanın içine batıyoruz. Şimdi aynı yaprak modellerimizde yaptığımız gibi baştan ve sondan artırma yaparak zürafamızın sayısı 7'ye gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi aynı zürafanın içine batarak bir adet arttırma işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum.
Tekrar aynı zürafaya batarak bir de sonda artırma işlemi yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar başa dönüyorum. Başta bir artırma yapıyorum kendi içine batarak. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Son zürafanın içine de batıyoruz. Tekrar son zürafaya batarak bir adet artırma işlemi yapmış oluyoruz. Şimdi başa dönüyoruz. Bu işlemi dediğim gibi 7 sayısına ulaşana kadar zürafalarımızı devam ediyoruz. Son zürafamızın içine batıyoruz tekrar.
Şu an zürafalarımızın sayısı 6 oldu. Son bir sıra daha yapacağız. İlk zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Bir adet artırmamızı yaptık. İkinci zürafamıza geçiyoruz. Üçüncü zürafamız. 4, 5, 6. zürafamız, yani son zürafamıza batıyoruz. Tekrar içine batarak 7. zürafamızı yaparak artırma işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde olacak. Şimdi ipimizi geriye alarak 1, 2, 3, 4. zürafamıza batıyoruz. Yani tam ortadaki zürafaya batıyoruz. Geriye döndük. Şimdi artırma yapmadan yanındaki zürafaya batıyorum. Devam edelim. Yanındaki zürafaya da battık. Üçüncü zürafamıza da battık. Şu şekilde. Şimdi turkuaz zürafamızın başına batıyoruz. Yani ilk zürafaya. Buraya batarken ben çoğunluk modellerimde ipimi iğnemin üst tarafından doluyorum. Ama burada geçiş yapacağımız için alt tarafından iki kez doluyorum. Şimdi turkuaz ipimde boş kalan zürafaların üzerine tekrar zürafa yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde alıyor. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şu kısmı gerdirerek alın. Çünkü artırma işlemi daha yapmıyoruz. İpimiz buradan fazlalık kalmasın. Şimdi ipimiz bitene kadar artırma yapmadan zürafa yaparak devam ediyoruz. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar başa döndük. Yanındaki zürafaya batıyoruz. Tekrar başa. Son zürafamızı yapıyoruz. Tekrar zürafamızın içine batarak motifimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, zikzak işlemimiz bu şekilde devam edecek. Kısacası aparatımızda 2 ile başlayacağız. Yaprak modellerinde göstermiştim bir önceki videolarımda. Baştan ve sondan artırma yaparak zürafalarımızın sayısı 7'ye gelene kadar çıkacağız. Sonra yarım yaprak olmuş olacak. Bir önceki bıraktığımız motifin üzerine devam ederek minik dağ kısmımızı bitirmiş olacağız.
Motifimizin bitmiş şekli bu hale alıyor. Motifimizin her iki kısmını da fularlarınızda kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.